Herkese selam dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün altı yüz doksan dokuz sunucusunda hesap incelemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşınızda altı yüz doksan dokuzdan Kemal kardeşimizin hesabı var. Öncelikle sizlere hesap hakkında şöyle bir bilgi vereyim. Önce şöyle bir... Hı. Tamam. Hesabın maksimum <laughs> bin lira gibi bir miktar yatırılmış. Onun dışında yükleme yapılmamış fakat bu bin lirada gerçekten hiçbir şey elde edemediğini söyledi. Ee, zirve iki yüz kırk altı olan bir hesap. altı yüz doksan dokuzda baktığınız zaman yeni bir sunucu. Yani, e, şu an sekiz yüz küsürlerdeyiz ama altı yüz doksan dokuz bana kalırsa çok yeni bir sunucu. O yüzden hani buna göre bir değerlendirme yapacağız şimdi. Öncelikle Kemal buradan, e, kendi ittifakına, Lannister klanına, ittifakına selam yolladı. Buradan bütün arkadaşlara selam olsun diyelim. Ayrıyetten de sunucuda çok fazla aktifliğin olmadığını söyledi. Yani şu an beş ila yedi kişi arasındalarmış. Haberiniz olsun. Bunu da bilin yani. Hani ona göre tabii ki bir değerlendirme yapacağız. Soldan başlayalım bakalım neyimiz var neyimiz yok. Bilgi olasılık dört, direniş üç, özellik bonuslarını da sizlere şöyle göstereyim. Mesela bakın şu an korumamız düşük birazcık. Kanat kısmına bakacak olursak e, Michael altı, Geb üç, Rap üç, Uri iki, Lucifer bir. Onun dışında başka bir kanadımız yok. Kutsal kısmına bakacak olursak Düş yedi, Yıldırım dört, Alev üç, Güneş bir. E, onun dışında yok. Bana kalırsa kutsal açısından seviye performans olarak bence gayet iyi. Yani, e, gayet şanslı bence. Benim fikrim bu. Yeni bir sunucu olduğunu ve diğer maddeleri göz önünde bulundurursak kutsalları gerçekten güzel. E, kutsal asker kısmında bir tane teminat silahımız. Onun dışında başka bir silahımız yok. Heh, bu arada, e, kutsal asker demişken Kemal benden bir şey rica etti. E, şu av kısmında şu anda, e, ruhta şeritlerimiz var. Bunları eritip ayrıyetten bir tane de bilezik var. Onu eritip, e, burada puan mağazası kısmında nerede? Aynen burada. En iyi silah irade almamı söyledi. Fakat ben bence almayalım dedim. Neden? Şimdi, e, tamam biliyorum bakın en iyi silahlar e, tabii ki gerçekten çok güzel görünüyorlar. Yani en iyi silah irade, e, gözyaşı, soğuk, ruh hepsi gerçekten birbirinden çok farklı, bambaşka ve gerçekten görünüş olarak çok güzel. Fakat dostlar unutmayın ki, e, görünüşten daha önemli şeyler var. Gerçekten görünüşten artık görünüş bir yere kadar. Yani zaten görünüş bir yerden sonra elde ediliyor. İlerleyen seviyelerde illaki bir görünüme sahip oluyorsunuz. Ama şu silahın görüntüsünden ziyade şu alt kısımda, yeşil olan kısımda bize karaktere ne sağladığı önemli. Yani görüntü için hemen acele edip bir an, bir anda mesela o üç bin puanı bence çöpe atmamak gerekiyor. Çıkarsa direkt bedavadan çıksın. Onun dışında bence gidip en iyi silah iradeye üç bin puan vermek tamamen bir hata olacaktır. Neden? Çünkü Burada silahların bildiğiniz gibi en iyi özellikleri var ve bu noktada bence kesinlikle puan biriktirip e, eksik olduğunu düşündüğünüz, zayıf kaldığınızı düşündüğünüz buff'ları yükseltmek için mesela atıyorum bu soğuk en iyi silah soğuk e, korumanın yüzdesini veriyor. Mesela bakın korumamız düşük, bu tercih edilebilir. Ayrıyetten mesela baktığınızda burada şu dört silah arasında e, en iyi süper özelliği sağlayan burada av kısmında soğuk. Bence o yüzden soğuk tercih edilmeli diye düşünüyorum. Tabii ki diğerleri kötü değil. Hani tabii ki de güzel. Hani kötü olduğunu söylemiyorum zaten. Ama en iyi silah soğuk. Bilgi olasılığı ve koruma buff'ları ile dolu olduğu için ve görüntü olarak bence diğerlerine nazaran çok güzel. Bakın tamam ruh da çok güzel. Hani ruh belki birinci sıradadır. E, soğuk ikidir ama hani bence bu tercih edilmeli. Çünkü buff'ları bizi gerçekten çok etkiliyor diyelim ve konuşlandırmaya bakalım. Konuşlandırmamızda hepsi kapalı. Şöyle çantadan devam edelim. Şimdi full on üçe üç giyiyoruz. Hepsi T değil mi? Evet. Takılarımıza bakacak olursak T, e, iki tane T var. Yüzük ve bilezik. E, kolyemiz ve küpemiz şu an hayalet. Onun dışında şöyle çantayı sizlere göstermek istiyorum. İndireyim. E, ruh ekipmanımız var mı? Ruh ekipmanımız yok. Depo kısmına geçelim. Depomuza baktığımız zaman yedi tane kutsal taş, e, bir tane Gloan bileziği burada. Bu bozdurmak için şey yaptığı bilezik. E, onun dışında ha, bu arada e, şunu da söyleyeyim. Bilmeyenler için söylüyorum bunu dostlar, hızlı bir şekilde aktarayım. Mesela bakın bu bilezik yediye bir olsaydı, şu bilezik yediye bir olsaydı şöyle yapıyorduk. Bunu çıkartıp sizlere göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar öğrensin ya. Şöyle geliyorum sentez kısmına, eşya kısmına. Burada ekipman, yıldız arttırmak. Ah, burada. Mesela atıyorum mesela yediye bir bilezik. Mesela bakın burada yediye bir bir bileziğimiz var. Bunu e, şöyle yapıyoruz. Bu yıldız arttırma kısmına gelince mesela bunu üste kendisi koydu direkt otomatik olarak. Üste bir tane yediye bir, alta bir tane yediye bir koyduğunuzda iki tane yediye bir bize bir tane yediye iki veriyor. Atıyorum bizim şu an eğer bileziğimiz yediye bir olsaydı o bileziği koyup direkt yediye iki yapabilirdik üstümüzden çıkartmadan. Onu da söylemiş oldum ve itemlere bakalım. Rafael Uriel yedek, üç tane Gabriel, şeytan ruhlarımız ve taşlarımız var. Kolye on bir tane hayaletimiz var. Fakat T taşımız yok. Evet. Değil mi? Bak yedi tane var. Evet. Aynen eksik. Küpe hazır on tane. Fakat baktığınız zaman küpede sekiz tane. Yakında dörtlü T setine geçilir. Gayet güzel. altı yüz doksan dokuz yeni bir sunucu. Unutmayın. Nobody Senfoni altı yüz doksan dokuz yeni sunucu.
E, bu arada mühür kısmında güç verdiğini gösterdiğimiz her şeyi kesinlikle giyiyoruz. Kırmızı veya sarı olması önemsiz. E, güç arttırıyorsa giyilir. O kadar basit yani. E, mühür kısmında tabii ki de eksiğimiz var. Orta göbek on beş, kenarlar on üç. Bakalım, e, on üç veriyor. O tamam. Eksiğimiz yokmuş. E, biz hani biz ekstraymışız. Biz ekstraymışız. Onu belirteyim. Kutsal on üç verdiği halde on beş giymek güzel. Mühürlerimiz iyi. Tabii ki bu on üç sarılar kırmızı olsun. Ekipman kısmımız boş. Çünkü, e, bir sonraki av kısmında gelecek bunlar. Binek hayvan kısmından şöyle etkinlik hayvanlarını göstereyim. üç tane var. Çünkü yeni bir sunucu. Binek hayvan kısmında, e, binek hayvanımız yok maalesef. Olsun. Sağlık olsun. Şöyle bir cin dökümüne bakalım. Şimdi cin dökümü, ha, odaklanalım bakalım. Hmm. Bir tane üçlü antikritik ve bir tane kırmızı tek antikritik var. Ee, yaşam yerine bunu kullanman evet mantıklı. Kesinlikle mantıklı. Vuruş, atlat ve saldırı var yedek olarak. Hmm. Yani kabul edilebilir, olabilir. Yani ben turuncu çiftten ziyade mesela kırmızı tek tercih ediyorum. Ama kesinlikle turuncu çift burada kullanman daha mantıklı olacaktır. Çünkü yani benim zaten atlatmam çok yüksek. Hani ben çift turuncu kullanıp mesela atıyorum e, buff yerine kırmızı tekte daha fazla güç verdiği için kırmızı teki tercih ediyorum ama e, buff eksikliğinden dolayı senin bunu yapman gayet normal ya da diğer arkadaşların yapması normal. Ayrıştırma kısmında başka şunları ayrıştıralım. Geliştirme kısmında kesinlikle bu noktada korumayı tabii ki de geliştireceğiz. Çünkü hatırlarsanız korumamız düşüktü ve sonra delmeyi tercih ediyorum. Onun dışında başka bir şey yok. Gelelim bakalım savaş karnavalına. E, canavar kısmında dört tane canavarımız var. Tatsız olmuş. Bir tane göğüslük gelmiş ama göğüslük de iyi. Kafa gelirse hemen direkt e, kızıl alevli tazıya geçebiliriz. Kötü bir şey değil. E, bizi ilk başlarda diş ve ayak üzüyor. Ama dört canavar iyi. Ayrıyetten bir de depoda bir tane daha canavar genişletme kartı vardı. Gayet hoş. Şöyle geleyim. Bu arada kutsal ekipman da av kısmında açılıyor. E, yüzük ve bilezik için bahsetmiştim. Zaten şuradan gelip göstereyim. E, iki yüz birde açılıyor ve sunucuda az kişi olmasına rağmen itemler dağıtılıyormuş. Onu da belirteyim. Orada bir yanlışlık olmasın. Devam edelim. Savaş karnavalı kısmından e, bir üst canavar için tekrar iki tane daha istiyor. Burada yakın zamanda beş canavara geçiş yapılacaktır. Seviye canavar açısından çok iyi. Yedek olarak bir tane de olması bence gayet başarılı. E, baktığımız zaman kutsal silahları Hmm. Morlar bir tık zayıf. Turuncularda antik bölge biraz zayıf kalmış. Kutsal silah açısından. Kırmızımızda iki tane açık. Bu güzel bir şey. Ama onun dışında bence e, antik bölge biraz boşlanmış gibime geldi. Pembeye baktığımız zaman hiç açık değil ama e, depomuzda dokuz tane dok-, aynen dokuz tane tanrıça kucaklamamız var. Son bir parça kalmış. O da yakın zamanda, çok uzak olmayan bir vakitte açtırır diye düşünüyorum. Mesela bakın burada koruma ve atlatma geliyor. Düşük olan korumayı buradan tedarik, tedarik edebiliriz. Şeytan ruhu kısmına bakacak olursak <clears throat> dört, beş, dört, yedi, üç, bir, üç, iki, bir, bir, bir. Aynen bu kızgın ay açık değil. Onun dışında e, benim fikrimce bin dört yüz puanı. E, şeytan ruhları biraz zayıf kalmış. Bu şeytan ruhunda da yapmanız gereken çok basit dostlar. E, sadece şey yapacaksınız. İşte bilgisayar yardımıyla ya da başka bir e, cihaz aracılığıyla iki tane yan hesabınız varsa ikisine de giriş yapın. Şeytan çatlağına sokun. Önemli değil. Yani e, şey yapması, ölmesi veya kesememesi. Zaten girdiğiniz zaman her türlü anahtar veriyor. üç beş tane de olsa. Onlardan ısıtma yapıp kara borsadan buradan kendinize aktarabilirsiniz. E, kara borsada kırk sekiz K puanımız var. Ruhu orijinal kısmından da kutsal taşları kovalayalım. E, onun dışında bu hesap hakkında daha fazla bir şey söyleyemem. Ama canavarları gerçekten çok güzel. Yani seviye performans açısından e, canavar kartı sayısında bence gayet şanslı olmuş. Canavar kartı düşürme açısından diyorum. E, hesap güzel. Yeni sunucu. Bakalım ileride daha fazla nasıl artacak, ne olacak, ne bitecek merak ediyorum. Belki ileride bunun tekrar bir e, geriye dönük böyle bir öncesi sonrasında çekeriz. Ben beğendim hesabı. Fena değil. Üstüne emek edilmiş bir hesap. Sonuçta e, bin lira ama hani basmış ama hiçbir şey elde edememiş. Bence gayet güzel. Emeğine sağlık Kemal. E, dostlar siz de bu hesap hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında bekliyorum düşüncelerinizi. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.